Çok geç kaldım.
Öyle oldu.
Tahsin, kim o? Kudret'se söyle hemen gelsin.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ya burada bir ajans varmış biliyor musun?
Ne ajansı?
Vallahi reklam ajansı mıdır nedir?
Buralarda. Vallahi bilemedim. Şurada bir fotoğraf stüdyosu var ama.
Yok. Neyse kolay gelsin. Hayırlı işler.
Leyla Hanım, af buyurun. Ama niye geç kalmış, neden geç kalmış diye sormadınız.
Benim için nedenler değil, sonuçlar önemlidir.
Ama gördünüz ne kadar perişan, ne kadar üzgündü. Kim bilir neler geldi başına.
Rica ederim ısrarcı olma Tahsin. Kurallarım var benim.
Leyla Hanım, hatırım için. Kudret Hanım.
Hayrola bir şey mi unutmuşum?
Yok, bir şeyini unutmadın. Gel. Hanımefendi fikrini değiştirdi.
Sahi mi?
Hı hı.
Hı, demek öyle. Ee, sonra?
Sonrası avukat gelince öğreneceğiz.
Komik olan ne?
Ya halimize baksana Kürşat. Dün gelen avukat bana inanıyor, Pelin inanmıyor. Komik değil mi?
Sabırlı ol kardeşim. O da inanacak. Tamam. Cengiz abi çay çıktı mı?
Çıktı ama size zehir zıkkım olsun.
Bize niye zehir zıkkım olsun Cengiz abi? Her zaman içtiğimiz çayı ne yaptık biz size?
Biz de sizi adam sanmıştık.
Cengiz abi ayıp oluyor. Biz neymişiz ki?
Anlayın işte.
Uzatmayın lan. Bütün koğuş anladı artık ne mal olduğunu.
Ne diyorsun lan sen?
Ee, yeter be! Muhbir diyecekseniz bana deyin. Ben ihbar ettim. Senin yüzünden.
Yapma öğretmen. Seni tanırız. Şu çocukları koruma adına böyle şeyler söyleme.
Lan siz erkek sözü nedir bilmez misiniz? Öğretmen çıkmış mertçe ben yaptım diyor işte. Gerçi erkeklik kim sen kim değil mi Cilalı?
Senden mi öğreneceğiz lan erkekliği? Muhbir!
Şşş, bana bak.
Sen dua et bugün görüş günü, yoksa seni buraya yatırır bir parlatırdım ama. Neyse. Köpek.
Evet. Pelin'ciğim, ne diyorsun Levent Bey'in ortaklık teklifine?
Vallahi bu işte bize bir ortak gerekiyordu zaten. Levent Bey'den iyisini bulacağımızı düşünmüyorum.
De, aklın yolu bir demek ki.
Pelin neyi yetti de tekrar aramıza döndü değil mi?
Sağduyuludur benim kızım. İkimizden de fazla üstelik.
Aman babacığım abartma. İyi insan lafın üstüne ararmış.
Levent mi?
Hı hı. Efendim Levent Bey.
Seni çok gereksiz bir şey için rahatsız ediyorum ama dün sana ayaküstü anlatmaya çalıştığım fıkranın sonunu hatırladım.
Bu fıkranın kendisinden daha komikmiş. Evet. <laughs> Anladım. Tamam Levent Bey, tamam. Görüşürüz. Ne diyor? Ah, hiç öyle dün aramızda geçen bir şeyle alakalı.
Eğlenceli bir adam ha?
Çok, çok hoş sohbet. Özlemişim böyle insanlarla bir arada olmayı.
Bir ara çok popülerdi bu Levent. Kadınlar yemin ediyorum önünde kuyruktu kuyruk.
Evet, aynı anda birçok kadını idare ettiği söylenir. Öyle duymuştum yani.
Öyle bir adam için normal.
Neyse biz işimize geri dönelim.
Ee, ben minik bir mola alabilir miyim Tarık Bey?
Tabii.
Teşekkür ederim. Kısa zamanda döneceğim.
Nesi var bunun?
Bilmiyorum ama son zamanlardaki davranışlarını ben de çok garipsiyorum doğrusu.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Neden bu kadar sinirlisin Şebnem? Pelin'den hoşlanıyor olmam neden seni bu kadar rahatsız ediyor?
Bana verdiğin sözü tutacaksın Levent.
Ne sözü? Ben kimseye söz möz vermedim.
Ya. Demek verdiğin sözleri unuttun. Bak, Pelin'den uzak duracaksın. Ortaklıkta anlaştığımız dengelerin bozulmasına izin veremem, tamam mı? Ee, neyse, sonra konuşuruz.
Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi Şebnem? Ama sana hayatının sonuna kadar unutamayacağım bir ders vereceğim.
Tarık, düşündüğün gibi değil.
Levent'le neyin pazarlığını yaptığını bilmiyorum. Ama artık sana güvenmiyorum Şebnem.
Tarık, kur yapmasını hazmedemedim. Tamamen Pelin'i korumak amaçlıydı. Kadınsı bir his işte, affedersin.
Yeter, sus!
İkiniz de ortadan kayboldunuz.
Şebnem'in başka bir işle ilgilenmesi gerekiyor. Onun için bu işi baba kız birlikte konuşalım.
İsmail'in telefonu cevap vermiyor, kapalı.
Gene ara. Açar elbet.
Yok, görüşe gitmişti. Ondan kapalı herhal.
Ya yapmayın. Koskoca İstanbul'da kendi halinde zavallı bir adam nasıl bulacak kızı?
Kendi halinde zavallı bir adam deyip İsmail'i hafife almayın Yusuf Bey.
Ya kusura bakmayın Cennet Hanım. Estağfurullah.
Zeliha'yı içeriden çıkartacak delilleri buldu İsmail.
Yapmayın ya. Neymiş o dediler?
O teknede kameralar varmış. Her şeyi çekmiş.
Ne kadar güzel olmuşsunuz meğer, ne hoş ve zarif bir hanımmışsınız.
Sağ olasınız hanımım.
Teşekkürler hanımefendi. Senden bunu duymayı tercih ederim.
Siz nasıl isterseniz.
Aferin. Ama cicim yüzün niye gülmüyor senin? Sabahleyin seni fırçaladım diye mi?
Estağfurullah, ne haddime. Siz beni işe geri aldığınız için sağlığınıza duacıyım.
Memnunsun yani.
Memnunum.
Tahsin'e şükret. Değil mi Tahsin?
Aman efendim ben ne yaptım ki?
Öyle değil mi? Ne yapacaksın ki? Kudret'i geri çağırmak için dil döktün. Gülsün ama artık yüzün. Böyle asık suratlı insanlardan hiç hoşlanma. Hafif bir tebessüm insanın içini ısıtır.
E, bugüne mahsus bir durum hanımefendi. Bugünlük Kudret Hanım'ı mazur görelim.
Ona ne şüphe. Ama yine de sen onun yüzünü birazcık güldür canım.
Ben kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der gülümserim. Siz hiç merak etmeyin. Tahsin Bey boşu boşuna uğraşmasın.
Aman canım, böyle meşguliyete can kurban.
Tahsin, bir derdi var bunun. Ne yap ne et öğren. Yoksa başımıza bir iş açılmasın.
Anam niye gelmedi?
Babanla Zeliha'ya gittiler oğlum.
Bunca derdin arasında kolay değil tabii. Bekir ayrı üzülüyorlardır şimdi. Haber var mı hiç Bekir'den?
Yok.
Hayat? Doğumu ne zaman hayırlısıysa?
Oğlum, Zeliha'yı, Bekir'i, hayatı boş ver gitsin. Kendine bak.
Neyime bakayım be burada dede? Baksana. Hı?
Bak oğlum, avukat Ceylan dışarıda sizin için delil topluyor. Tanık arıyor.
Dede. Ne delili, ne tanığı. İdris denen iti ben kendi ellerimle öldürmüşüm. Herifi vurdum. Herif kötü olsa ne yazar bu saatten sonra? Ne olacak? Ceza mı hafifleyecek?
Böyle düşünürsen bu delikten hiç çıkamazsın.
Bakın dedem. Gerçekler ortada. Allah aşkına kendinizi ümitlendirmeyin artık. Avukat Ceylan'ın da sizi umutlandırmasına izin vermeyin. Ben anca hayatın bebeği yirmi yaşına gelince çıkarım bu delikten.
Siraç, böyle konuşursan bir daha seni ziyarete hiç gelmem, bilmiş ol.
Tamam dede. Kızma. Demem bir daha. Bir siz varsınız zaten. Demem bir daha, kızma.
Oğlum eli hafif bir adamı gönder. Teknede kameradır, kayıttır ne varsa alsın gelsin işte bu kadar basit. Tamam. Tamam hadi bakalım bak haber bekliyorum ha. Tamam. Hadi hoşça kal. Kendine iyi bak baba. Ne yaptın var mı bir gelişme?
Yok.
Hay Allah nereye gider bu kız ya? Hayır atacak kendini bir yerden aşağı kızın gözü kara. Ondan korkuyorum yani.
Ya açma şu şom ağzını ya. Ben hayata güveniyorum. Atlatacaktır yaptıklarını mutlaka.
Oğlum senin güvendiğin dağları sürekli kar yağıyor. Bak Zeliha'nın haline.
Ben Zeliha'ya güveniyorum, tamam mı? Zeliha hiçbir şey yapmadı. Zaten otopsi raporları da olayın intihar olduğunu ispatlıyor.
E onlar ispatlayacak, mahkeme bozacak. Bu işler böyle. Ah be. Yazık oldu abicim Zeliha'ya. Vallahi yazık oldu. Yani her şey tam rayına girmişken. Kız şirkete gelecekti, hayatın hisselerini yönetecekti. Belki evlenecektiniz, gelinimiz olacaktı. Hayat işte.
Yusuf sen bunlarla kafanı yorma bence. Biz Zeliha ile evleneceğiz zaten. Ve Zeliha o delikten çıkacak. Sen biraz kendi işlerinle ilgilen.
Acıyor mu?
Aç.
E niye ağlıyorsun o zaman?
Dayanamıyorum artık Belkıs abla. Burada olmaya dayanamıyorum.
Alışamadın mı daha? Gelir geçer böyle duygular. Kolay değil. Mapusuz.
Bıktım artık Belkıs abla. Bıktım. Avazım çıktığı kadar bağırmak, kendimi duvardan duvara atmak istiyorum.
Alıştır kendini. Öyle hemen ilk duruşmada çıkacağım diye de düşünme.
Çıkamazsam ölürüm ben. Hem balistik raporları var. Niye çıkamayayım ki?
Zeliha, bak sana her gün umut veren, inan güven diyen bendim. Ama her şeyin en kötüsüne de alıştırmak gerek.
Delil bulacağım dedi Belkıs abla.
İnşallah.
Bir delil daha bulursam seni çıkarırım dedi.
Yani?
Delil olmazsa umudu yok onun da.
Düşünme artık bunları.
Burada bir gün zor geçiyor Belkıs abla. Bir yıl nasıl geçsin? Yıllar nasıl geçsin?
Tamam, tamam sus artık. Geçecek.
Geçmiyor Belkıs abla.
Geçecek.
Geçmiyor Belkıs abla. Geçmiyor Belkıs abla.
Bitecek Zeliha.
Çıkmak istiyorum Belkıs abla.
Sakin Zeliha.
Çık, çıkmak istiyorum Belkıs abla. Çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum artık yeter. Yeter. Çıkarın beni buradan. Suçsuzum ben, yeter. Yeter, çıkarın beni. Yeter. Yeter.
Hayatım yapma böyle.
Rahat bırak beni.
Tarık, bak ben seni ve şirketi çok seviyorum. Senin için Levent gibi bir adamı kulağından tutup getirdim. Daha ne yapayım?
Şirket için mi? Yoksa kendin için mi bulup getirdin Levent'i, ha?
Tarık, benim Levent'le ne işim olur ya, ha?
Öyleyse Pelin'e duyduğu ilgiden niye rahatsız oldun, ha? Neymiş o değişmemesini istediğin dengeler?
Tarık, açıklamaya çalıştım. Her duyduğun şeyi yanlış yorumlama lütfen. Levent benim değil, senin ortağın. İnan buna.
Buna inanmak o kadar kolay değil. Sana olan güvenimi bir kez daha sarstı. Şimdi çık dışarı. Ya çık dışarı ve bu durumu bir kere daha değerlendirmeme müsaade et.
Peki. Sen bilirsin.
Şebnem? Hayırdır? Babam yine canına mı okudu?
Babanı bilmez misin? Bir hatamı gördü, bastı fırçayı.
Boş ver. Kahve içelim mi?
Ne olur, hadi.
Görüş günü sona erdi. Mahkumlar koğuşlarına.
Hadi dedem ayağına sağlık. Evdekilere selamet.
Söylerim oğlum. Sen de kendine dikkat et.
Ne derim dede, merak etme. Dede, Pelin'den haber var mı hiç?
Gördüm oğlum. Kendi zengin muhitlerinde tesadüfen. Giyinmiş, süslenmiş, dolaşıp duruyordu. Dünya umurunda değil.
Beni sordu mu hiç?
Sormadı. Bak Siraç, o senin ipini çoktan bırakmış. Unut onu artık. Unut gitsin.
Ben bu delikteyken dede, ne duydum bilmiyorum ama Pelin'i asla unutmam. Unutamam. Dikkat edin kendinize, selametle.
Ee? Siraç'tan ne haber?
Dediğim gibi Şebnem, ben o defteri kapattım.
O kadar kolay mı Pelin'cim ya? Bir kolu kesip atmaktan bahsediyorsun.
Kolay değil tabii.
Neyse, en azından Siraç'ın nasıl bir adam olduğunu anlamış oldun.
Anlatması zor ama bitti işte.
Peki Zeliha nasıl? Hani çok sıkı görüşüyordunuz da.
Hayır, konuşmuyoruz.
Yani sana aramıza hoş geldin demek istiyorum da... hala daha Siraç'tan ayrıldığına inanamıyorum.
Vaktimizi bunları konuşarak harcamayalım bence. Levent'le ortaklık konusunda ne düşünüyorsun? Bizi güçlendirecek mi?
Epey güçlendirecek. Sen Levent'i bayağı sevdin galiba ha?
Kibar adam, hoş.
Öyledir. Öyle.
Çok mu çapkın?
Eh, birazcık. <laughs>
Canım babam.
Zeliha'm, güzel kızım, gözümün nuru. Ne oldu sana? Kim ne yaptı? Nedir bu halin? Hele de babana.
Bir şey olmadı baba. Düştüm.
Düştün he? Düştükten sonra da kalkıp zırıl zırıl ağladın mı?
Yok baba. Ben bugünün görüş günü olduğunu unutmuştum. Bilseydim sen geleceksin. Ağlar mıydım hiç?
Zeliha'm, içeride bir sıkıntın varsa söyle babana.
Yok baba. Çok rahatım. Öyle işte biliyorsun olanları. Aklıma geldikçe üzülüyorum. Ama sen geldin ya. Çok iyiyim.
Zeliha'm, bir insan bir gülü koklamakta soldurabilir mi? Solduramaz. Sen de benim gülümsün. Kızımsın. Bunu kimse değiştiremez. Dünya ters döner, ana baba evladına sırt dönmez. Anladın? Şşş, sakın, sakın, sakın. Ağlama. Güzel kızım. Zeliha'm. Hele dur. Ne kendini üz, ne beni üz. Dirayetli ol.
Baba, anam biliyor mu?
Bilmiyor. Her şeyi ona söylemek zorunda mıyım?
İyi yapmışsın. Baba, ben bu utançla nasıl yaşarım?
Ne diyorsun sen? Bir de okumuş yazmış kızsın sen. Sen utanç nedir bilir misin? Sen utanç verecek bir şey yapmadın.
Bak kızım, insana böyle şeyler lekelemez. Sen iyi olmana bak kızım. Allah'ın izniyle çık buradan. Yaralarını birlikte saracağız. Sana bir şey soracağım. Başı karlı bir dağı ortadan kaldırabilir misin? Kaldıramazsın. Ben de senin babanım. O başı karlı dik dağlardan biriyim. Ortadan kalkmam. Hep senin yanında olacağım. Anladın mı?
Canım baba.
Bak Zeliha, beni iyi dinle. Mahpus damındasın. Kendine mukayyet ol. Dikkat et. Güçlü ol. Dirayetli ol. Kendini salma. Oldu mu benim güzel kızım? Seni seviyorum benim canım kızım.
Ben de seni seviyorum baba.